Bugün size birkaç tane fıkra anlatacağım, tamam mı? Nasılsınız? İyi misiniz bu arada? İyi misin? İnşallah iyisindir. Senin için dua edeceğim. Şimdi gelelim konumuza. Konumuza gelmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. TikTok adresim komedyen alt tire Gökhan alt tire ünlü. Oradan bana TikTok'ta ulaşabilirsin. Şimdi adamın biri çok çirkin bir adammış. Hiçbir zaman evlenememiş. Adam ne yapayım edeyim falan derken demiş ki ben demiş yetimhaneden kendime bir tane kız evlatlık alayım. Bu bir adam yabancı bir adam. Alman. Neyse bir tane kız almış kendine evlatlık. Bu kızı büyütüp onunla evlenecekmiş. Niyeti o şekildeymiş. Neyse aradan bayağı bir zaman geçmiş. En sonunda bu bir tane kız bulmuş. Kızı evlatlık almış. Neyse kız büyüyüp gelirmiş falan filan derken aradan geçen zaman zarfında kız kocaman olmuş. Kız on altı on yedi yaşına gelirken ha bugün ha yarın ben buna babası olmadığımı söyleyeyim derken on sekiz yaşına geldi artık adam dayanamamış. Ben buna demiş babası olduğumu söyleyeyim. Ulan demiş bu hayatında hiç yarrak görmemiştir. Ben buna demiş yarrağımı rengarenk boyayayım. Boyadıktan sonra da bu şekilde göstereyim ki yarrağımdan korkmasın. Adam sikini gökkuşağı misali sarı, kırmızı, mavi her renge boyamış. Sik böyle ortaya çıkmış, şöyle bir yarak düşün, rengarenk. Neyse kıza demiş ki işte akşam olmuş, adam niyeti bozmuş. Demiş ki bak ben senin baban değilim. Benimle kimse hayatım boyunca evlenmedi. Sen bana bir vefa borcun var. Benimle evlenmek zorundasın. Ve demiş bu işi bugün bitireceğiz. Kız düşmüş müşmüş, madem babam değilsin sen de bana bu iyiliği yaptın demiş. Hadi gel bu işi yapalım demiş. Adam bir soyunmuş. Kız şöyle bir bakmış yarı. Rengarenk. Başlamış hakır hakır gülmeye. Adam demiş ne gülüyorsun? Yani niye gülüyorsun demiş. Korktun mu demiş. Ne korkacağım demiş ya. Bu yaşıma kadar demiş yüz tane yarak yedim böyle rengarengini görmedim demiş. Yani oradan pay biç. Vurmayanın malını vururlar abi. İkinci bir olaya geçelim şimdi. Bir tane adam evlenecek. Güzel bir tane temiz, arlı namuslu bir kız arıyor. Diyor ki şimdi Türk dilinde üç tane tabir vardır. Bülük, sik, yarak. Şimdi diyor ki bunun diyor yarakla sik olduğunu bilenle evlenmem diyor. Bu çok görmüş geçirmiş, daha önceden ellemiştir diyor. Ama diyor buna bülük diyen biriyle evleneceğim. Şimdi eskiden görücü usulü evlilikler vardı. Görücü usulü evleniyor. Mesela görücü usulü geldiği zaman kızla oğlanı başka bir odaya götürürler. Belki yakın çevrenizde de gördün. Ya başka odaya geldiklerinde orada konuşuyor. Adam lop donu indiriveriyormuş.
Kız bir bakmış, abo yarrağa bak diyormuş. Bu olmaz diyormuş. Bu çok görmüş. Bu çok bilgili. Ben bunu almam. Bu derken, bu derken, bu derken abo yarrağa bak, abo sike bak falan. En son birine gelmiş, bir indirmiş. Abo demiş. Bülüye bak demiş kadın, tamam mı? Böyle deyince ha demiş. Aradığımı buldum demiş. Ben bununla evlenirim. Neyse bunlar evlenmiş. Gel git zaman adam o işi görüyor. Pompa Alex, pompa Alex, pompa. Lap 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 vuruyor. Neyse en son soruyormuş arada bir kadına. Bu ne diyormuş? Bülük diyormuş. Git gel böyle adam en son bir hışımla demiş. Ya bu ne bülüğü demiş ya. Ben buna geç konum. Ya bu ne demiş? Bülük demiş. Bülük değil bu demiş. Yarrak bu demiş. Ya ne yarrağı herif demiş. Sen demiş muhtarın oğlunun yarrağını gördün mü demiş. Bu onun yanında bülük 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 demiş. Bizimki o icap. Bazı şeyleri insanlar keşfettiremez. Bir fıkra daha anlatayım. Üçüncü fıkrayla konumuza son verelim. Şimdi kızın biri evlenecekmiş. Yine böyle şey yapıyormuş. Annesine soruyormuş hangisi daha iyi olur? Annesi diyormuş ki uzun olan daha iyi olur. Önünden, tepesinden, başından aşına aşına gider. Bitmesi çok şey olur. E nasıl alacağız? Her gelin görücünün usulüne bak. Neyse. Çıkarıyormuş çocuk. Bakıyormuş görücü evinin odasında. Bu küçük, bu küçük, bu küçük. Aşınır hızlı biter, aşınır hızlı biter. En son bir tane de kırk beş elli yaşında biri gelmiş, bir çıkarmış. Yarak amına koyayım böyle bilek gibi. Yarağı çıkarınca bu olur demiş. Evlenmiş. Neyse git gel zaman annesine soruyormuş. Annesi soruyormuş. Nasıl kızım iyi? İyi anne. Nasıl kızım yani? Bir gün gelmiş dizine vurmuş. Annem annem bu aşınmayla bitmedi. Bu kökten de yıkıldı söküldü geldi öldü dermiş. Yani hocam büyüklüğü değil gençliği her zaman önemlidir arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Yine size bir askerlik videosu çekeceğim. Yakın bir zamanda Allah izin verirse. Etraftaki bilgileri topluyorum. Hepsi benim kendime ait bilgi değil. Askerliği anlattıklarımın hepsi kendime aittir, şahsıma. Ama bundan sonra insanlara soruyorum askerlik anınızı bana anlatın diye. İşte böyle enteresan, benimki gibi hoşuma giden bir şey olursa ben bunu size aktarmaktan zevk duyacağım. Ve sizin de dinleyeceğinizden, yadırgamayacağınızdan eminim. Videolarımın sonuna like ve abone olmayı unutmasanız sevinirim. Ve sizleri seviyorum. Beni belli bir noktaya getirecek olan sizlersiniz. Ben sizlerle mutluyum. İyi ki varsınız. İyi ki benim YouTube ailemsiniz. Sizler için her şeyi yaparım. Yorumlarda istediğiniz videoyu çekin diyeyim, sizin için çekerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hayırlı akşamlar. Ve yorumlarda sizin benimle muhabbet etmenizi istiyorum. Instagram adresim komedyen alt tire Gökhan alt tire ünlü. TikTok adresim komedyen alt tire Gökhan alt tire ünlü. Bu şekilde açtım. Bu şekilde yoluma ilerliyorum. Ve Muğla Milas'tan hepinize selamlar gönderiyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar. İnanın sizi kalpten çok seviyorum.